Burada yanımda yelken kulübündeyiz.
2001 yılında Foça Yelken İhtisas Kulübü'nde yelkene başladım.
Arkadaşlarım Selin'le çekim yapıyoruz. Bakın açamadım.
Zaten Foça'da bir ailenin çocuğu olduğum için kulüpte evimize çok yakın, sürekli denize çıkan tekneleri görüyordum.
Çantamla yelken
Ve bu merakla birlikte beni ailem kursiyer olarak 2001 yazında gönderdi buraya. İlk başladığımda yelkene tabii ki de bu benim için hobi, spor amaçlıydı. Ailenin isteğiyle geldiğim bir yerdi. Ancak daha sonra buradaki arkadaş ortamını gördükten sonra, yelkenin ne kadar güzel bir spor olduğunu gördükten sonra devam etmeye başladım. Kışın da antrenmanlarımız oldu. Yelken sporu her bireyin, her çocuğun gelişiminde çok önemli yeri olan bir spor. Çünkü diğer sporlarda olduğu gibi bu sporda da bir sürü zorlukla karşılaşıyorsun. Paylaşmayı öğreniyorsun arkadaşlarınla bir şeyleri. Kendi ayaklarının üzerinde durmayı, denizde doğayla mücadele etmeyi öğreniyorsun. Kendi mesela örneğin denize çıkıyoruz, denizden geliyoruz, üşüyoruz, karnımız aç oluyor. Bunları da nasıl mesela üşümeyiz, karaya geldiğimizde neler yapmamız gerekiyor. Bunlar ailemizin yanımızda olmadan yaptığımız şeyler olduğu için tekneleri topluyoruz, sorumluluklarımız oluyor. Ve her hafta düzenli olarak buraya antrenmana geliyoruz. Bu daha sonraki okul hayatımızda da bize bir disiplin kazandırıyor. Böyle katkıları oldu ve benim diğer arkadaşlarıma göre yelken sayesinde çok daha ileri bir gelişim sağladım. Mesela diğer yelken yapmayan arkadaşlarıma göre ben ve yelken yapan arkadaşlarım çok daha fazla onlardan ileri seviyedeydik. O şekildeydi. Yani çok güzel anılarınız oluyor yelken sporunda. Ama tabii bunun bayan olarak yaptığınızda çok daha ayrı zorlukları oluyor bir erkek sporcuya göre. Çünkü bayanların azınlıkta olduğu bir spor, daha az yaptığı bir spor Türkiye'de yelken sporu. Ayrıca her ailenin bütçesi de çocuğunu yelken yaptırmaya yetmiyor. Çünkü bütün malzemeler yurt dışından geliyor ve ithal oldukları için çok pahalı düzeylerde. Ben de kulübün desteğiyle bu sporu yapan bir sporcuydum. Orta seviyede bir ailenin, memur ailesinin çocuğuyum çünkü. Kulüp desteğiyle bunu yaptım. Ancak bazı sorunlar tabii karşına çıkıyor. Artı bayansın, kulüpte çok fazla erkek olduğu için anlaşamamazlıklar oluyor tam o ergenlik dönemlerinde. Dışlanmalar oluyor. Seni sevilmiyorsun. Hani böyle başarıların kıskanılıyor bazen. Kavgalar oluyor. Ben çok fazla kulüpten eve ağlayarak <laughs> döndüğümü hatırlıyorum yani arkadaşlarımla anlaşamadığım için. Ama yani ayrıca denizde mesela sert havalarda bir bayanla erkek sporcunun gücü eşit olmuyor. Yarışa çıktığımız zaman her havada sert, orta ve hafif hava olmak üzere her çeşit havada yarışlar yapılıyor ve bir erkek sporcunun gücü sizden doğal olarak bir üstün oluyor kadın sporcudan. Çünkü yani bu kas kütleleri daha fazla erkeklerde. O yüzden bir kadın sporcunun kara kondisyonuna daha fazla yüklenmesi gerekiyor. Daha fazla yapmış olması gerekiyor kara kondisyonunu.
Bu tür dezavantajları var.
Selin bilmem kim işte erkek ve kadın anlattı.
Ayrıca yani kadınların bazı dönemlerinde denizde olduğu için daha zor, yani o derdini anlatmak daha zor oluyor başında bulunan antrenöre ve her durumda sen çıkıp bir erkek sporcuyla aynı seviyedeymiş gibi aynı performansta yarışman bekleniyor senden. Tabii bunlarda dezavantajlar çok fazla.